Ee, Çılgın Kamera kanalımıza hoş geldiniz. Minecraft oynayacağız bugün. Yanımda Ahmet var. Bir de bilinmiyor bir arkadaşımız var.
Merhaba.
Bilinmiyor. Adını söylemek istemedi. Adı da e, söyleyeyim mi arkadaşlar? Yok söylemeyeyim.
Massimi.
Yok yoksa benim benim kanalıma dislike atarmış kendisi. Değil mi? Değil mi? <laughs> Konuşmuyor arkadaşlar, evet.
Konuşmuyor neyse.
Hadi biz oynamaya girelim. Hangisine girelim? Şu lavdiye girmeyelim. Ay, ay. Ah nereye girelim? Biraz şey oluyor. Ay. Ha, buna, hayır buna girmeyelim. Bu, bu hayatta kalmaymış. Ha, buna girelim. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar e, bu kanalımıza lütfen abone olun. Abone olun. Abone olun. Zın zın. Ben daha çok video çekiyorum YouTube'dan arkadaşlar. Sizden bana söylemiş, sürekli oyun var ya. Sürekli oyun. Ona abone olmayın. Abone olmayana bir, sadece bir kişiye bir stres şarkı hediye. Tamam mı? Ee, sadece şöyle yapmanız yeterli. Ee, ab, e, yorumlara e, Yusuf'a abone e, sürekli oyuna abone olmadın yazın ve S M S atın, size gönderirim. Stres şarkı. Böyle kırmızı renkte verelim, tamam.
Arkadaşlar adınızı ver. E, boş ver.
Göremiyorum.
Neyse adınızı veya adınızı.
Önümüzde ne var?
Bana ne ya?
Önümüzde ne var be? Halil yaşıyor muyum şu an? Ha, gece iksiri içeyim. Gece gölgenin altına bak bir de dön kaderin altına ya. Ahmet. Arkadaşlar bir de yanımızda bir Ahmet var. Diyor ki hep gece gölgenin altına bak diyor hep. Hep diyor ki gece gölgenin altına bak bir de dön Ahmet'in.
Ben de.
Evet. Ah, adı Ahmet Faik bu.
Ben her zaman.
Şurada hırsız kardeşler.
Lan herkes benim adıma bağırma. Söylemeyeceğim.
Şurada hırsız kardeşlerimiz varsa evinden hırsızlık yapabilirler. Gece gölgenin altına. Ay burası arkadaşlar bu köy yeri. Buna girmenizi e, tohuma dokuz yüz doksan dokuz nokta dokuz yüz doksan dokuz nokta dokuz yüz doksan dokuz yazarsanız, aa zombi mi lan o? Yazarsanız şey çıkıyor. E, bu köy yeri çıkıyor. Ne oldu? Neden? Arkadaşlar şimdilik donduracağım, sonradan başlayacağım.